Arkadaşlar saldırdıkları yumurta kabuğu. Protein deposu biliyorsunuz yumurta. Her şeyin de kabuğundaki vitamin ve protein daha fazla olduğunu hepimiz biliyoruz. Kuşlar ihtiyacı gereği mineral de arıyor, vitamin de arıyor, protein de arıyor. Yumurta kabuğunda da hemen hemen hepsi mevcut. Kuşlar da yumurta kabuğunu gördüm bu şekilde saldırıyor. Bunlar benim damızlık İngiliz nunlarım.